Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hayatta hepimizin yanlışlıkları vardır. Bunu az kişi bilir. Fakat bu hatayı canlı yayında yaparsanız binlerce, hatta milyonlarca insana rezil olabilirsiniz. İşte canlı yayında gerçekleşmiş 7 utanç verici an. İyi seyirler. Canlı yayında olan muhabir arkasından yavaşça gelerek elindeki büyük boyuttaki muzu muhabire değdirerek canını sıkmaya başlıyor ve sonra olanlar oluyor. Bir yemek programı canlı yayında iken yemek pişiren kadın ortalığı az kalsın yakıyordu. Bir teknede bulunan kadın muhabir röportaj yaptığı sırada aniden suya düşüyor. Bu programdaki sunucu yeşil ekranla aynı rengi giyince ortaya gerçekten de ilginç ve komik anlar çıkıyor. Bu görüntü ise en rezil olabileceğiniz an. Çünkü kadın muhabir canlı yayındayken altına yapıyor. Önce çaktırmamaya çalışıyor fakat ardından arkasına bakmadan kaçıyor. Belki de en komiği bu. Canlı yayında uyuyan teyzemiz yayın boyunca uyanmıyor. Yayın bittikten sonra ancak uyandırılabiliyor.
Bu görüntülerde El Arabiya kanalı tarafından yayınlanan haberde Arap spiker topuklu ayakkabılarının azizliğine uğrayıp yere kapaklanıyor ve ardından canlı yayın kesiliyor. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.